Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu akşam halka arzlarımızı inceleyeceğiz. Halka arzlardaki son durumları, katılımcıları, tavanda bekleyen lotları, onun ardından da Borsa İstanbul'daki bu düşüşü ve düşüşte neler yapmamız gerektiğini sizlerle paylaşıyor olacağız. Ve Borsa İstanbul nerelere kadar düşebilirmiş, bunu inceliyor olacağız arkadaşlar. Öncelikle bugün sabahtan beri neler olmuş kısaca ona bakalım isterseniz. Bugün Hatsan Gemi İnşaat'ın kaç lot dağıtıldığı bizlere paylaşıldı ve 9 lot dağıtılmış. Onun ardından da Ebebek halka arzından sonra katılımı en fazla olan ikinci halka arz olduğunu burada görmüş olduk sabah. Fakat onun sonrasında öğlen gelen reedr haberiyle gerçekten halka arz yükselişimizin hala devam edeceğini görmüş olduk. Neydi bu haber? Reedr haberiydi arkadaşlar. Onu da inceleyeceğiz şimdi. Halka arzlarda son durum olarak açılıştan sonra sizlerle tavanda bekleyen lot miktarını paylaşmıştım. Tarkim'de 10 milyon lot, Gıpta'da da 43 milyon lot olduğunu sizlere söylemiştik. Bu durumda da bu kadar fazla lot olması bugün tavan bozmayacağı anlamına gelebiliyor. Yine buna ek olarak size verdiğim veri de şu şekildeydi. El değiştirme oranları %1.18, Gıpta'da ise %1.32 idi. Bu %1'lik el değiştirmeler ya da tavanda bekleyen lotlar kendi başına direkt olarak %100 sonuç çıkarmasa da bizler için öngörülebilir sonuçlar çıkartıyor. Bu da ne demek oluyor? Örneğin el değiştirme oranları çok düşük. Burada %8, %10'lara çıktığında artık korkabiliriz demek. Ve ikinci olarak da burada tavanda bekleyen insan sayısı olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bu hisseyi almak için bekleyen insan sayısı da yüksek olduğu için bugün tavan bozmayacağı belliydi zaten ikisinin de. Hemen öğlen saatlerinde ise Reedr haberi geldi. Reedr halka arzına 4 milyon 208 bin yatırımcı katılmış ve bireysel yatırımcıya 43-44 lot düşmüş. Gerçekten bu sayılar çok çok büyük sayılar arkadaşlar. Önceden halka arzlarda garanti alım için emir verirken, talep emri verirken 800 binleri falan konuşuyorduk. Şu an ise 4 milyon 200 bin adet yatırımcı katılıyor. Hemen sizlerle şunu da paylaşayım. Son halka arzların katılımcı sayıları Ofisyem, Taten, İzdemir gördüğünüz şekilde 1 milyon 2 milyonlar civarındaydı ve İzdemir'de de rekor kırılmıştı. Baydöner kısmına geldiğimizde yine düşük bir katılımcı. Buradaki düşük katılımcılar aslında saati sıkıntılı olanlar arkadaşlar. Yine burada ADGYO'yu eklemeyi unutmuşum fakat ADGYO da sınırlı bir katılım saati olduğu için az katılımcı olmuştu yakın zamanda. Hemen ardından da ben yayına girmeden önce birkaç tane daha bilgi yayınlandı. 21 Eylül'de işleme girecekmiş Reedr ve onun dışında Hatsan'da 22 Eylül'de işleme başlayacakmış. Bugün ise ayın 18'i, yani 2 gün sonra ve 3 gün sonra halka arzlar işleme başlayacak. Bu halka arzlar da işleme başladıktan sonra Telegram kanalımızda sizlerle bu şekilde hem derinlik analizi, hem el değiştirme oranlarını, hem AKD yani aracı kurum dağılımlarını, hem de takas analizlerini sizlerle paylaşıyoruz. Bunlar ne demek arkadaşlar? Bu terimler size yabancı geliyor olabilir. Bu terimler sayesinde burada gördüğünüz şekilde halka arzların ne zaman tavan bozabileceğini az çok kestiriyoruz. Yine Ebebek'te tavandan satış yapmıştık.
Onun dışında da önceki halka arzlarda da neredeyse hemen hepsinde tavan bozmadan önce satış gerçekleştiriyoruz. İzdemir'de ben erken bile satmıştım hatta. Bu noktada bu sattığımız halka arzlardan gelen parayı da farklı farklı dolar bazlı gelirlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Dolar bazlı yatırımlarda. Bununla ilgili de bir videom gelecek çok yakın zamanda. Bugünlerde sıkıntılı birkaç gün yaşadığımız için hem ben hem de Ahmet hocamız bu videolarda aksaklık olabiliyor. Kusura bakmayın bunun için de. Yine eğer normalde ücretli olan bu verilerden anında bu şekilde faydalanmak istiyorsanız mutlaka Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Para Biyolojisi özel katıl üyeliğimiz var. Katıl üyeliğimiz de aylık 100 TL sadece. Katıl üyeliğine de burada Para Biyolojisi YouTube kanalına geliyorsunuz ve buradan katıl tuşuna tıklıyorsunuz. Onlardan burada gördüğünüz şekilde kredi kartınızdan normal YouTube'a ödemeyi yapıyorsunuz. Oradan sonra toplulukta paylaşacağım, buradaki topluluk kısmında paylaşacağım linke tıklayarak, hemen hatta buradan gidelim. Buradan paylaşacağım linke tıklayarak siz de Telegram kanalımıza katılma isteği gönderiyorsunuz. Onun ardından katılımızın Telegram kanalına sizi alıyoruz. Neler yapıyoruz peki Para Biyolojisi katılda? Anlık olarak sıkıntılı anlar yaşıyorsak, örneğin bugünkü gibi sizlere nerelerde alım yapacağımızı, nerelerde satış yapacağımızı söylüyoruz. Fakat ondan daha önemlisi pazar akşamı yaptığımız bu hafta neler yapacağız şeklinde bir yayınımız oluyor. Ve o hafta hangi hisselerde alım satım gerçekleştireceğimizi ve Borsa İstanbul'daki hareketlere göre neler yapacağımızı sizlerle inceliyor oluyoruz. Örneğin şu an katıl üyelerimiz bizim katılımızda olmayan insanlar kadar telaş yapmamıştır. Çünkü aşağıdaki kısımda 7500'den bir alım için emrimiz vardı. Bu noktada da şunu söyleyerek bist 100 analizimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Borsada ya da herhangi bir yatırım aracında hem aşağıya yönlü hem yukarıya yönlü bir değil birden fazla planınız olması gerekiyor. Asla tüm paranızla girmeyin ve asla tek bir yerden girmeyin. Mutlaka kademeli şekilde, örneğin bir alım buradan, bir alım buradan, bir alım da daha ölü seviyelerden. Tabii ki burası çok çok zor şeklinde kendinize kademeli olarak alımlar bildirebilirsiniz. Ve bu şekilde planlı ilerlerseniz de hiçbir düşüş, hiçbir yükseliş sizin gözünüzü korkutmaz ya da heyecana kaptırmazsınız kendinizi. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, son olarak onlardan analizimize başlayalım. Borsa İstanbul'daki bu düşüşler asla düşüş olarak kalmaz. Sadece bir süre içeride sizi bırakır. Onun ardından ne kadar beklettiyse onun ödülünü mutlaka alırsınız. Burada gördüğünüz şekilde bir ay bekletmiş, ardından güzel bir ödül vermiş. Burada uzun süre bekletmiş, daha uzun bir ödül vermiş şeklinde. Eğer hemen acil şekilde ihtiyacınız olmayacak ve sizi üzmeyecek paralarla girdiyseniz kesinlikle içiniz rahat olabilir arkadaşlar. Sonuçta TL bazlı bir piyasada olduğumuz için burada güzel hisseler seçtiğinizde asla sizi borsa yanıltmaz. Gidip de hiç ismi duyulmamış, 2 dakika sonra batabilecek bir şirkete girdiğinizde kesinlikle paranızın tamamını bile kaybedebilirsiniz. Bu noktada da sizlerle hafta başında pazar günleri katıl özel çok güzel 6-7 tane hisse gösteriyoruz. O hisselerle birlikte alım satımlar yapıyoruz arkadaşlar. Ve kesinlikle bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bizim söylediklerimize göre de asla alım satım yapmayın. Yatırım herkesin bireysel etkinliğidir. Diyelim ve geçelim Borsa İstanbul'da neler oluyor, neden düştük, bu düşüş nereye kadar devam edebilir? Bunu sizlerle inceleyelim isterseniz. Aslında Borsa İstanbul'da ben bu bölgeden beri düzeltme bekliyorum. Onun için de içeriye bir türlü girememiştim. Fakat son zamanda katıl üyeliğimizin açılmasıyla birlikte parçalı alımlara bu düşüşle birlikte başlamış olduk. Peki önümüzdeki günlerde neler olabilir arkadaşlar? Öncelikle Borsa İstanbul için şöyle iki tane dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgen arasında, hatta 15 dakikalığı size göstereyim. Bu dikdörtgen arasında arkadaşlar sürekli olarak uzun süre gel git yapmıştı ve orayı kırdığında orayı destek edinip yükselişe başlamıştı. Fakat 8200'ler üzerinde fazla süre geçiremediği için aşağıya gücünü kaybederek düştü. Hemen günlükte de buradan RSI'yi size göstermek istiyorum. RSI göreceli güç indeksidir arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Yani aslında şu bölgenin üzerine çıktığında, yani 80'lerin 70'lerin üzerine çıktığında artık borsa çok şişti, artık düşebilir şeklinde bize uyarı vermeye başlıyor. Ya da bu bölgelere geldiğinde artık alıcılar yok, alabilirsiniz, borsada kimse kalmadı şeklinde bize bildirim gerçekleştirmiş oluyor RSI. Örneğin burada çok çok diplere inmiş. Burada bizim için RSI alım sinyali vermiş ve bu noktada da buradan bir süre mal topladıktan sonra, hisse topladıktan sonra yükselişine başlamış ve oradan sonra da daha da aşağıya inmemiş. Buradan görecek olursanız. Ne zaman ki burada 70'in içerisine girmiş, oradan sonra tekrar borsada bazı teklemeler olmuş, bazı el değiştirme oranlarında artışlar olmuş ve onun ardından tekrar yukarıya çıkmak istemiş. Fakat oranın üzerinde fazla zaman geçiremediği için RSI'da da aşağıya bir yönlü hareket ve Borsa İstanbul'da da aşağıya yönlü bir hareket görmüş oluyoruz. Bu noktada Borsa İstanbul dışında burada ben size indikatör öğretirken şunu söylerim. Kesinlikle bu bölgelere geldiğinde RSI 50'nin altında 30'lara geldiğinde ben yüklü alımlarımı yaparım arkadaşlar. Kesinlikle dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul için konuşmuyorum. Fakat Para Biyolojisi katıl üyeliğinde akşamları yaptığımız yayınlarda sizlere olabildiğince eğitimler de vermeye çalışıyoruz. Bu eğitimler yakında indikatör eğitimleri olarak da sizlere sunulacak. Bu indikatör eğitimlerinde de kendi indikatörlerinizi kurarak kendiniz de analizlerinizi gerçekleştiriyor olacaksınız. Borsa İstanbul BIST 100 indeksi bu dikdörtgenin içerisinde şu an bir süre akümüle olabilir. Fakat buranın altında ise gidebileceği ilk bölgeler 6700 seviyeleri olacaktır. Peki ben elimdeki hisseleri satar mıyım? Hayır arkadaşlar. Ben burada bütün hisselerimi satıp aşağıdan almak gibi bir şey yapmam. Yapacağım şey şu olur. Bu bölgeden bir miktar alım gerçekleştirdiysem onun bir miktarını burada satarım, bir miktarını burada satarım. Fakat aşağıya yönlü buradan bir miktar aldıysam 2 ve 3.
Hamlelerimi de burada yaparım. Bu bölgeden olabildiğince fazla mal toplamış olurum. Umarım planımı size rahatça açıklayabilmişimdir. Yine son olarak şuna da bakarak videomuzu bitirelim arkadaşlar. Twitter hesabımızda sabah Tarkim'de 10 milyon lotluk bir açılıştan bahsediyorduk. Fakat 7.3 milyonla az önce kapanışı gerçekleşti. Yine Gıpta tarafında 43 milyon lottan bahsediyorduk. Bu da 37.5 milyonda gerçekleşmiş oldu. Borsa İstanbul'un bu şekilde sert geri çekilmeleri devam etmesi halinde halka arzlarda şunu söyleyebilirim size. Birinci günmüş, ikinci günmüş hiçbirine güvenmeyin arkadaşlar. Zaten çoğu halka arzda aslında borç batağında olan halka arzlar ve bu noktada da insanlardan para toplayabilmek için bir şekilde böyle bir yöntem buldular. Bu yöntemlerin en büyük sebebi de kredi çıkmaması. Şu an piyasada krediler hem pahalı hem de çok çok az miktarda veriliyor. Bunun için de bu şekilde kendilerini finanse edebiliyorlar. Yine dediğim gibi ben buradan da uyarmış olayım. Borsa İstanbul'un bu şekilde aşağıya dökülmesi halinde halka arzlarda da erken tavan bozmalar görebiliriz. Buradan uyarımı da yapmış olayım. Fakat biz tabii ki hem Telegram hem de Twitter hesabımızdan bu şekilde anlık olarak size bildirimler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yine buna ek olarak şunu da söyleyeyim, onun ardından videomuzu bitirelim. Artık Para Biyolojisi YouTube kanalında sabah yayınları da olacak ve genele açık olacak, tamamen ücretsiz bir şekilde. Zaten akşam yayınlarımız da hemen her akşam katıla özel oluyordu. Ona da katılmak istiyorsanız mutlaka Para Biyolojisi katıl kısmına gelip aylık abone olabilirsiniz arkadaşlar. Da bir ay sonra istediğiniz zaman iptal ettirebilirsiniz ya da memnun kalırsanız da devam edebilirsiniz. Sabah yayınlarımızda ise size canlı olarak hem derinlik analizi paylaşıyor olacağız. Yani tek tek sormayacaksınız. Anlık olarak hepsini izliyor olacaksınız. Bu gerçekten harika bir olay. Çünkü normalde ücretli olan bu veriyi tamamen ücretsiz şekilde ve canlı şekilde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yine Twitter tarafından bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak da Telegram'ımıza katılmayı mutlaka ihmal etmeyin diyorum. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.